Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslında yapmayı e, çok istediğim bir sohbet değildi. Daha doğrusu severek yaptığım bir sohbet değil ama bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten bu adamla da ya da bu gevezeyle e, sohbet düzeyinde ilk defa bu kadar uzun bir ilgi e, göstereceğim kendisine. Bir daha da bundan sonra ilgilenmeyeceğim. Açıkçası bu ve bunun gibiler zaten bizim sohbetimizin konusu olamaz ama bu biraz fazla ileri gitti. Buna şimdi haddini bildirme zamanıdır arkadaşlar. Galatasaray ile Rizespor arasındaki ilişkileri biliyorsunuz. Son dönemlerde işte böyle oraya hep Fenerli başkanlar geliyor. Sadece Rize'ye değil, işte Rize'de var, Sivas'ta var, Malatya'da var, Alanya'da var, orada burada. Bu Fenerli başkanlar e, başkan oldukları kulüplerle Galatasaray'ın arasını bozuyorlar. Niye? Çünkü bunlar o ilin e, takımının başkanı gibi davranmıyorlar. Fenerbahçeli gibi düşünüyorlar. Fenerbahçe gibi, Fenerbahçeli gibi davranıyorlar. Galatasaray'la olan ilişkilerini böyle sorgulayıp düşmanlıklarını, kinlerini, nefretlerini kusuyorlar. Hele hele bu işte Tahir Efendi e, gibi arkasını da federasyona oralara buralara dayıyorsa şımarıklığını bir kat daha artırıyor. Galatasaray'a istediği gibi sallıyor arkadaşlar. Ve bir de bunların medya içinde, federasyon içinde destekçileri, yardımcıları, yardımcıları, yardımcıları olduğu için arkadaşlar hal böyle olunca da istedikleri gibi at koşturuyorlar. Bundan önce de bir tane Kartal Hasan mı ne vardı? Biliyorsunuz orada Galatasaray Rize'de her türlü kıyıma uğradı, her türlü rezaleti yaşadı. Ama bunlar orada adaletli yönetim istemiyorlar. Hakem adaletli olsun, maç ortadan gitsin istemiyorlar. Ne pahasına olursa olsun kendileri kazansınlar. Kendileri kazandıkları vakitte ah mutlular. Ama hakem adaletli olursa bilmem ne yaparsa maçtan sonra bağırırlar, asarlar, keserler. Yok haksızlığa uğradık, yok işte tabancam yanımda olsaydı hakemi vuracaktım da asacaktım da ki sen kimsin lan? Kimsin, nesin, neyin nesin derler adama. Neyse o defolup gitti ama daha beteri geldi şimdi. Bu Tahir Efendi arkadaşlar arkasını dayamış bir yerlere. İşte ben onunla dostum, bununla dostum da şudur da budur diye koskoca Galatasaray camiasına gider yapmaya kalkıyor. Kimsin emmi ya? Kimsin? Etin ne, butun ne? Ha? Kendini hala Fenerbahçeli bir yönetici gibi görüyor. Çakıyor, çakıyor. Ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Sen bir halt, bir, bir halt yiyemezsin kardeşim. Efendim Galatasaray bilmem ne yapmış da haksızlığa uğramışlar da en son Galatasaray Rize Spor maçında bir sürü abuk subuk konuşmalar. İsterseniz ben size önce o konuşmayı bir dinleteyim. Oradan bir gidelim. Kimden bahsettiğimi anladınız. Şu tip, yani önce bir fotoğrafını da göstereyim. İşte en son maçta gördünüz arkadaşlar, bu Ümit Öztürk'ün yönettiği Galatasaray'ın dört iki kazandığı maçta ee, ki Ümit Öztürk sanki efendim ben diyor federasyonu açtım diyor. Onun diyor Galatasaraylı olduğunu söyledim diyor. Bana da diyor oradan diyor güvence verdiler diyor. Yok Galatasaraylı falan değil. O işte gayet düzgün maç yönetecek dediler diyor. Adamda da enteresan yani böyle de bir durum var. Bakın arkadaşlar şimdi Yani bunları bunları var ya ben anlamış değilim ha. Bunları bunları birilerinin mutlaka ve mutlaka hizaya getiriyor olması lazım. Şimdi bakın alt, o altta e, sizlere okuyacağım şimdi arkadaşlar, paylaşacağım. Diyor ki bu Tahir Efendi, e, M H K Başkanlığı'nı maçtan önce aradım. Bakın M H K Başkanlığı hakem açıklanıyor. Ümit Öztürk'ün maçı yöneteceğini e, açıklandıktan sonra M H K Başkanlığı arıyor. Nasıl arıyorsa, nasıl konuşuyorsa maçtan hemen önce. Ee, önce diyor aradım. Bu hakem Galatasaraylı, bizim maça verdiniz ama bize bir yanlış yapmasın dedim diyor. Baba baba ha yapmasın, aleyhimize penaltı vermesin, olma ya olunca niye vermeyecek? Buna ne demişler abi diye sordum diyor. M H K Başkanı e, ben ondan çok ne demiş? Çok eminim, kendisine kefilim dedi. Şimdi M H K Başkanı gelsin ve kefaletini ödesin. Ayıptır ya, lanet olsun emekleri çalanlara diyor. Kim emeğini çaldı? Rize maçı, Rize Galatasaray Rize maçında Rize'nin kim emeğini çaldı? Ben anlamadım arkadaşım ya. Böyle bir şey var mı? Kim emeğini çaldı? Ne yaptı? Hakem ne yaptı abi? Ya senin bütün futbolcuların o Gedson denen dallama dahil yerden kalkmadılar. Yerden kalkmadılar kardeşim. He. Adam geliyor, o atıyor kendini yere. Değil efendim şu kadar faul yapılmış. Vay efendim e, Gedson Efendi'nin kaval kemiğine vurulmuş. Ne faulü yapılıyor? Adam dokunuyor, atıyor kendini. Doldurmuşlar çünkü, gelmişler. Gedson göster kendini bu Galatasaray'a falan diye. Tamam mı? Çıkmış adam sahaya, atıyor kendini, kıvranıyor, sedye geliyor abi. Sedye geliyor. Alıyorlar tın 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 sedyeyi, bırakır bırakmaz kıçına nef yağı sürülmüş gibi tekrar sahaya dönüyor. Hakkı nedir? Sarı kart. İki kere yaptı mı kırmızı kart. Sen dua et oyundan atmadı daha o dakikada. Ne yapmış abi? doksan artı bilmem nerede. Maç bittikten sonra işte birkaç dakika kala bir tane oyuncu atılmış. Efendim bu oyuncu haksız yere atılmış. Bunu söyleyen kim? Televizyonda üç beş tane yalama, dallama Galatasaray düşmanı yorumcu geçinen kişiler. Penaltılar penaltı mı? Yüzde bir milyon penaltı. Eğer ya Galatasaray İzmir'de penaltı kazanıyor değil. Ankara şeyde burada kazanıyor, İstanbul'da kazanıyor değil. Peki bunların kararını kim verecek? Galatasaray böyle hep doğranacak ya. Bunların istediği bu ya. Hep bunların dediği olacak ya. Galatasaray bir takım sıkıntıları bunların yüzünden yaşayacak abi. Bunlar mutlu olacaklar. Yok öyle bir şey. Yok. Eninde sonunda işte birileri çıkıyor, adaletli davranabiliyor. Galatasaray'ı yeteri kadar kıydınız, doğradınız. Adamın açıklamalarına bak. Bu adam daha önce ileri geri bir sürü açıklama yaptı. Hiçbirinden ceza almadı. En son bir açıklama yapıyor. Diyor ki efendim diyor bundan sonra Cüneyt Çakır diyor bizim diyor maçlara verilirse diyor, yani Rize'nin maçına verilirse takımı sahaya çıkarmayacağım. Ve federasyon daha sallıyor tabii, sallıyor sallıyor ama dedim ya federasyon içinde yardımcıları var, onlar var, bunlar var. Adama kimse bir şey demiyor. Herhalde arkası sağlam mı neyse bilmiyorum, neresi, nereye dayanıyorsa arkası. Ondan sonra sağlammış vesaireymiş, ona buna sallıyor, ne ceza alıyor. Öbürü hakem tabancam yanımda olsa hakemi vuracaktım dedi, ceza almadı. Öbürü ceza almadı.
Bunların böyle dokunulmazlıkları var. Gittiler Oğulcan meselesini biliyorsunuz. Allem ettiler, gullem ettiler abi. Galatasaray'ın oradan e, bir milyon iki yüz bin euro he, zarara girmesine resmen Galatasaray'ın parasını gasp, et, gasp ettiler. Federasyon kanalıyla aldılar, yediler, iç ettiler. Çünkü niye? Federasyon öyle istiyor. Federasyon öyle istiyorsa abi kim onlara ne diyebilir ki? Kimse bir şey diyemez. Aldılar Galatasaray'dan, verdiler Rize'ye. Galatasaray'ın bir gücü yok. Yok ya, yapacak da bir şeyi yok arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ne diyor adam? Efendim diyor Gedson'un diyor kaval kemiğine diyor tekme geldi diyor. Hakem seyretti, faul bile vermedi, gösterdiler göstermediler diyor. Ya kardeşim biraz insanda utanma olur, biraz insanda sıkılma olur. Şimdi taraflı basın bunu da yazın demiş. Tabii medya bunların elinde olduğu için bunlar istedikleri gibi at koşturuyorlar, istedikleri gibi konuşuyorlar, söylüyorlar. Bakın burada bir arkadaşımız paylaşmış. He, taraflı basın bunu da yazın diyor. Muslera'nın ayağı nerede kırıldı? He? Yaşar Kemal Uğurlu denen hakemin bu haftaki e, cumartesi günkü e, Rize Giresun maçını yönetecek olan Rize'nin uğurlu hakemi. Her iki haftada bir Rize'nin maçlarına gider. Orada maç yönetir arkadaşlar. Uğurlu hakem ya, Giresun maçına da vermişler. Muhtemelen Giresun'u kıyım kıyım doğuracaklar şimdi. Anlatabiliyor muyum? Ne oldu? Muslera'nın ayağını kim kırdı abi? Emre Akbaba'nın ayağı nerede kırıldı abi? Efendim Gedson'un kaval kemiğine tekme gelmiş. Böyle mi oldu? He? Ne oldu? Gedson kaç ay futbol oynamayacak? Onu söyle bana. Tahir Efendi. Bu Tahir Efendi istediği gibi konuşur. Her türlü dalga dümeni yaparlar abi. Ondan sonra da utanmadan sıkılmadan derler ki ya bizim Galatasaray'la, ya Galatasaray'la senin ne sorunun olacak? Sen kimsin de Galatasaray'la senin sorunun olsun? Galatasaray seni nereye kadar muhatap kabul eder ki? He? Kimsin? Nesin yani? Bir defa önce önce onu anlatmak lazım. Şimdi arkadaşlar bu adamın bazı açıklamaları var.
Galatasaray maçındaki kararları tartışmaya gerek yok.
Ben size göstereceğim şimdi. Bakın bu adam abuk subuk konuşmuş bakın.
Tartışılacak bir karar yok zaten yani. Ben takımı sahadan niye çekmediğime pişman oldum yani. Böyle bir rezalet Türk futbolunda ne görüldü ne de görülecek.
Galatasaray maçı.
Bir daha da görülmez yani. Artık o maçı bırakalım diye düşünüyorum.
Şimdi bu adam diyor ki Galatasaray maçında öyle bir rezalet yönetim varmış ki takımı niye sahadan çekmemiş.
Yani yaşananlar yaşandı. Galatasaray maçındaki kararları tartışmaya gerek yok.
Böyle söylüyor.
Tartışılacak bir karar yok zaten yani.
Tekrar tekrar bir daha ben şimdi o kısmı size dinleteceğim arkadaşlar.
Ben takım
Arkadaşlar o kısmı baştan alıyorum. Görüntüsünü de size göstermeyeceğim bu çirkin adamın.
gerek yok. Tartışılacak bir karar yok zaten yani. Ben takımı sahadan niye çekmediğime pişman oldum yani. Böyle bir rezalet Türk futbolunda ne görüldü ne de görülecek.
Çekmediğine pişman olmuş.
Bir daha da görülmez yani. Artık o maçı bırakalım diye düşünüyorum. Yani yaşananlar yaşandı. E tabii ki bunun Futbol Federasyonu bir yaptırım yapacaktır bu. Bunu böyle bırakmayacaktır. Yani böyle bu insanların emeğini çalmak kolay iş değil.
Emeğini çalmış. Kim çaldı? Kim çaldı?
Futbol Federasyonu ve M H K gereğini yapacaktır diye düşünüyorum.
Galatasaray mı çaldı? Kim çaldı? Hakem mi çaldı? Hakeme hırsız diyor.
Giresun maçına gelince Biz, biz de sıkıntılıyız, onlar da sıkıntılı.
Ha, ondan sonra şimdi Giresun maçına geçiyor. Giresun maçıyla ilgili işte gider yapıyor vesaire vesaire anlatıyor. Adamın anlattıklarına bak ya, o maç rezaletmiş, bilmem neymiş, böyle bir maç bir daha yaşanmazmış vesaire. Peki ne oldu bana söyle. Ben şimdi soruyorum arkadaşım, ne oldu o maçta? Bu adam böyle konuşuyor. Peki söyleyin, ne oldu o maçta? Galatasaray lehine penaltı verildi. Ha, verilmeyecek. Galatasaray efendim sahada Gedson Efendi'ye kaval kemiğine tekme atılmış. Atılmayacak ama dokunmayın. Pamuklara sarın çıkarın. Bu nasıl bir şey ya? Bugüne kadar yaptıkları rezaletin hangisini ben size anlatayım? Hangisini söyleyeyim arkadaşım? Bir sürü rezalet, bir sürü skandal. Hepsi o kulübün ve o kulübün başındaki kişilerden kaynaklanıyor. Sonuç. E sadece Galatasaray'ın mı sorunları var? E ona sponsor olanlar, oraya bir takım cukkaları yağdıranlar falan. Hangisini anlatacağız? Hangisini, hangi rezaleti anlatacağız? Peki bu adam bu kadar gider yaparken, böyle saçma sapan konuşurken, he? Neden federasyon gereğini yapmıyor? Hakeme hırsız diyor. Çaldılar diyor. Rezalet oldu. Bir daha böyle maç yaşanmaz diyor. Ne oldu kardeşim? Madem bu kadar kötüyse o zaman gereğini yap. Yap git. Federasyonu dağıt, yerle bir et, iptal ettir maçı, yeniden oynat. Benim anlamadığım, ta diyeceksiniz ki iyi, iyi de yapıyor Galatasaray yönetimleri, bunları muhatap almıyorlar. Bunlarla da uğraşacak hali yok tabii Burak Elmas'ın ama en azından bu tip kişilerin artık Türk futbolunun içinde olmaması lazım. O yüzden de diyoruz ki Türk futbolu işte değer kaybediyor, şu oldu bu oldu, yerlerde süründü, bilmem ne oldu, işte yayıncı kuruluşlar çıkmıyor, şundan yukarı para. Niye versinler abi? Böyle bu adamlar konuşsun diye mi para verecekler? Futbol oynanıyor. Ya Galatasaray'ın Rize maçında oynadığı futbolu, attığı golleri konuşun kardeşim. Vay efendim rezaletmiş de, skandalmış da, estekmiş köstekmiş. Hala onu konuşuyor. Hala çeviriyor çeviriyor, onu gündeme getiriyor. Sadece bu mu? İşte dedim Sivas, o da Fenerli bir başkan. Ee, onun da teknik direktörleri Beşiktaş'tı. Onlar bunlar evirip çevirip adam abi gider e, oynar, yenilir. Hiç Beşiktaş'la ilgili haksızlıklar olmuşsa hiç konuşmaz. Efendim falan tarihte Galatasaray maçında bize bunu yapmışlardı. Orada Rıza Efendi var ya, onu yapmıştı, bunu yapmıştı. Hep bunu konuşur. bin dokuz yüz kırk iki yılında Galatasaray işte bilmem ne maçında bizim aleyhimize verildi. Bugün de o yüzden kaybettik. Böyle bir tip. Böyle bir tip abi, yani olacak iş değil. Bunlarla Galatasaray'ın işi var ya. Ha işte bunlarla işi var derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, ey Galatasaraylılar, gerçekleri görün, kenetlenin, kenetlenin. Bırakın birbirinizin altını gözünü oymayı. El ele verin, tek yumruk olun.
Eski teknik direktör, ben divan kurulu üyesiyim, elli yıllık Galatasaraylıyım diyorsan eğer çekil bir kenara, Galatasaray'ın önünü aç. De ki ben yirmi beş senedir zaten burada çöreklendim, alacağımı aldım, yiyeceğimi yedim. Çekildim bir kenara. Şimdi gelenlere, gelenlere biraz fırsat tanınsın kardeşim. Gelenler biraz rahat çalışsınlar. Nedir bu kin, nefret, öfke? Galatasaray'ın başarısız olmasını dilemek, istemek. Bunu Galatasaray'ın içindeki Galatasaray kaptanı üzerinden yapmak ya da Galatasaray'a sponsor olmuş bir tip üzerinden yapmak. He? Gösteri yapmak, mesajlar vermek, asacağız, keseceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye başkanını, yönetimini çalıştırmak, itibarsız hale getirme adına her türlü yolu denemek kime ne kazandıracak? Sadece Galatasaray düşmanlarına cesaret verirsiniz. İşte şuradaki adam gibi, yani geveze gibi, ne adam? Geveze gibi tiplere fırsat verirsiniz. Şimdi bu tür gevezeleri artık Galatasaray'ın bir şekilde susturuyor olması lazım. Galatasaray, ya Rize kim, Galatasaray kim, Rize başkanı kim, Galatasaray başkanı kim? Tamam, ben insanlar arasında ayrım yapan bir tip değilim ama kardeşim bu adamlara da haddini bildireceksin ya. Bunlar iyice şımardılar. Federasyonda dediğim gibi kendilerine yardımcıları bulmuşlar abi. Onlar üzerinden oradan buradan vesaire bilmem nereden alıp gidiyorlar. Vur Allah vur, götür Allah götür. Niye? Galatasaray zayıf düştü ya bir ara. Oradan çakıyorlar, buradan çakıyorlar. Ya otuz milyon, kırk milyonluk Galatasaray, büyük Galatasaray ailesinden bahsediyoruz. Galatasaray var ya, alayınızı sizin öper, elden geçirir. Kim? Nesiniz yani? Çıkacak Galatasaray'a gider yapacak. Bugün federasyon marifetiyle Galatasaray'ın işte bir milyon iki yüz bin eurosunu çalanlar, he, gasp edenler ne olacak? Alabilecek mi? Gitti. Adam kurala uygun hareket etmiş. Her şey yolunda. Orada bir madde oynatıyor. Bilmem ne yapıyor. Olmadı diyor. Tamam, bitti. Niye? Oradaki adamlar öyle oluyorlar. Öyle yardımcı olmaya çalışıyorlar. Alıyorlar, götürüyorlar. Emre Akbaba'nın, kaleci Muslera'nın ayağı Rize'de kırılıyor. Vay efendim Gedson'un kaval kemiğine tekme gelmiş. Uf mu oldu? He? Uf mu oldu? Çok mu uf oldu? Ya vah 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 vah. Çıkacak televizyonlara, melevizyonlara konuşacak. Bu adam abi bütün Galatasaray düşmanları, televizyonlar, programlar, yorumcular alacaklar, konuşturacaklar, Galatasaray'a çakacaklar. Üç çapı üç kuruş etmeyen, iki tane üç tane kulübü çalıştırmamış olan, gittiği her yerden kovulmuş olan, adına yorumcu denen bir sürü kapçıklar Galatasaray'a geçirecekler, Torrent'e geçirecek. Kimsiniz lan siz? Bir takım Zortoğulları, Kortoğulları istedikleri gibi Galatasaray'a çakacaklar. Dün arkasında durmadıkları, eleştirdikleri tipleri bugün dansöz Zennube gibi kıvıracaklar, Galatasaray'a çakacaklar. Torrent'e çakacaklar. Lan Torrent kadar adam olsanız Torrent kalır gider. Babamın oğlu değil. Ben Torrent'i savunmuyorum. Burak Elmas'ı da savunmuyorum. Ama Galatasaray'ı böyle oralarda buralarda hedef tahtasına oturtan, Galatasaray'ı e, yani böyle kafalarına göre şekillendirmeye çalışan Koskoca asırlık çınalı, çınarı he, ki üç kuruşluk adamlar dillerine doluyorlar. Ben onları hazmedemiyorum. O yüzden de tepem atıyor. Tepem attıkça da arkadaşlar bu sohbetleri yapıyorum. Böyle geveze tiplere, bunlara falan, bunlara değer vermemek lazım. Bunlara haddini bildirmek lazım. Bunlara haddini bildirmek onların seviyesine iniyor anlamına gelmez. Bunlar kim ki onların seviyesine Galatasaray insin? Ama söylüyorum, bunlar Rize'nin başkanıysa Rizeli değil, Sivas'ın başkanıysa Sivaslı değil abi. Onlar hep Fenerbahçeli, Fenerbahçe duygu ve düşünceleriyle koskoca iki büyük asırlık çınarın e, kendi aralarındaki rekabetinden bunlar taraf olmuşlar. Öyle götürüyorlar. İstedikleri gibi orada fırsat buluyor. Başkanım işte nasıl olsa medyada bunlara kucak açıyor. Gel baba konuş, çak geç. Rize'yi yendiler, haksız yendiler. Neyi haksız yendiler lan? Neyi haksız yendiler? Neyini haksız yendiler? Neresi rezalet? Bu, şu lafları Galatasaray başkanı etse yüz elli günden başlar cezası. Hatta Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç etse cezası yüz günden başlar. Ama bunlara gelince yok. O Beşiktaş Kulübü Başkanı ileri geri konuşur. Kimse ceza veremez. Buna kimse ceza veremez. Göstermelik bir gün, üç gün, bir ay. Hepsi o kadar. Ötesi olmaz. Ama geçen sene bu ligin şampiyonluğu kimler nasıl belirledi biliyoruz. Hal böyle olunca bu adam da böyle konuşacak işte ileri geri. Boş boş konuşacak. Muslera'nın ayağı kırılacak, Emre Akbaba'nın ayağı kırılacak. Vay Gedson'un kaval kemiğine tekme geldi, uf oldu. Rezalet maç oldu. Ya çıkıp yorumcu geçinen dallamalar söylesenize ne oldu? Efendim bir tane bayrak yanlış kalktı. Öyle bir şey yok ya. Efendim bilmem doksan artı üçüncü dakikada maçın bitimine üç dakika kalan futbolcu kırmızı kart görmemeliymiş. Gördü, tamam. Ne yaptı hakem? Penaltılar verilmemeli. Kime göre? Zortlara, kortlara, cortlara göre. Yayıncı kuruluşun ahkam kesen yorumcularına göre. Onlar her boku biliyorlar ya. Kendi dönemlerini biz biliyoruz ya. Bir tanesinin yediği haltları biliyoruz. Öbürünün hakemliği nasıl bıraktığını biliyoruz. Diğerine hakemlik nasıl bıraktırıldı biliyoruz. Utanır ya insan. Sıkılır biraz ya. Adam olun biraz. Doğruya doğru, eğriye eğri deyin yani. Diyemezler. Ondan sonra tabii böyle zortlaklar çıkar konuşur. İleri geri konuşur. Yok hakem skandalmış da maç skandalmış, bu maç unutulmazmış. Hesabını soracaklarmış. Bir bedeli kefaleti ödenecekmiş. Yeter ya. Vallahi yeter. Arkadaşlar neyse bunu da burada kapatalım. Benim demek istediğimi anladınız değil mi? Bu tiplere, bu tiplere var ya Galatasaray camiası iyice örgütlenip hadlerini bildirmeli. Hadlerini bildirmeli. Bunları da arkadaşlar paylaşalım. Ne kadar çok Galatasaraylı kardeşimize giderse, ne kadar çok abone olursanız, biz ne kadar güçlü olursak söylediğimiz doğruları Gerçek Galatasaraylılara, sessiz e, çoğunlukta olan Galatasaraylılara ulaştırmış, iletmiş oluruz arkadaşlar. Benim dileğim, temennim bu. Asıl olan Galatasaray'dır. Hiç kimse Galatasaray'a laf söyleyemez kardeşim. Söyleyen de karşısında bizi bulur. Haddini bildireceğiz. El ele vereceğiz abi. Tek yumruk olacağız. Tamam, içimizde hainler olacak. Bir takım e, puşlar olacak. Şerefsizler, kansızlar olacak. Onlar da siktirip gidecekler. Affedersiniz, kusura bakmayın, özür diliyorum. Hepinize de en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde inşallah buluşmak üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.